Dualar geçerliliği oluyor. Dua edenlerin hakkı yok. İnsan başı boş yaratılmış.
Küçük bir şey yaptırayım dedim bir esnafın kardeşim, bizim Hüseyin Dinç kardeşimize. Gittim sanayide böyle tarif üzerine e, küçüğünü yaptıralım dedim, minisini yaptıralım. Efendime söyleyeyim, başkanımız, reisimiz büyüğünü yaptırdı. Biz de küçüğünü yapalım Terme için diye niyet ettik ve de yaptık. Elhamdülillah.
Şimdi soğuktan sıcaktan korunmak adına e, firmanın imal etmiş olduğu bu elektrikli vasıtalar üzerine bu şekle getirdik. Çok da güzel beğeni kazandı yani. Çok güzel beğeni kazandı. Bunun üzerine de yerli Togg koyduk yani. Yerli Togg. Şimdi e, devletimizin de Togg'unun e, dünya üzerinde çok parlak bir isim yaptığından dolayı bu da çok yerli olaraktan bir Togg olsun diye e, <laughs>